Merhaba arkadaşlar, Soru Klik kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün yanımda <laughs> hocam,
Mehmet Hoca var. Evet, ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Küme yapıyorduk Kübra, değil mi?
evet.
Kübra, kümeleri bitiriyoruz. Küme problemlerini yapacağız. Daha sonra da soru çözümü yapacağız onlar için, öğrenciler için.
Evet.
O soru çözümü zaten en iyi onlar. En çok onu istiyorlar.
Sonra bitireceğiz artık küpeleri.
Bitiyor, evet. Al bakalım başlayalım.
Tamam hocam, başlayalım.
Hadi kümeler. <clears throat> Ne yapacağız? Küme problemleri. Şimdi demiş ki ama dur bakalım şöyle ufaktan bir ben bir karıştırayım. Şurada bir şeyimiz vardı bizim. Onu bir başa alalım, olur mu?
Hı hı.
Şöyle Rümeysa bize böyle sıralamadan göndermiş. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. İ demişim İngilizce bilenler, A demişim Almanca bilenler, bir de evrensel kümemiz var. Bunları isimlendirmişim. A, B, C, D bu bölgede isimlendirmişim. Şimdi İngilizce bilenler kimler? Bana söyler misin?
A, B.
A artı B. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Çünkü İngilizce bunun tamamı.
Hı hı.
Almanca bilenler
Almanca C ve B.
B artı C. Bravo.
Hı hı.
Her iki dili bilenler
2 B.
B. Her iki dili de bilmeyenler D.
D.
Doğru mu şurası?
Hı hı.
Peki yalnız İngilizce bilenler?
Yalnız A.
A. Bravo. Yalnız Almanca bilenler?
C.
Bravo. İngilizce bilmeyenler?
Hı.
Kapat İngilizceyi.
C.
Artı D.
D. Evet.
Almanca bilmeyenler? Kapat Almancayı. A artı D.
A artı D.
Bunu unutmayalım, tamam?
Hı hı.
D. Yalnız bir dil bilenler.
Yalnız bir dil bilenler. Şimdi D hiçbir dil bilmiyor.
Geçtik.
Geçtik. A yalnız bir dil.
Artı.
Bir de C.
Evet. B'de iki dil biliyor çünkü, değil mi?
Evet.
En az bir dil bilenler. En az bir. İki bilebilir mi?
Evet.
Evet.
O zaman A, B, C.
Bravo. En çok bir dil bilenler <clears throat>
En çok bir dil. Yine A ve C oluyor o zaman.
artı bir de D. Hiç bilmeyebilir. En çok bir dil bilsin diyor.
Ha, en çok.
İki bilmesin de üç de bilmesin ama bir bilebilir, hiç bilmeyebilir.
Ama D hiç bilmiyor.
Tam hiç bilmeyebilir. Ben en çok bir dil bilsin diyorum.
Hı, en çok.
Tamam.
Onu da içeriyor. Evet.
Anlaştık. Al bakalım şimdi. Şimdi gelelim sorularımıza. Herkesin en az bir dil bildiği 40 kişilik bir turist kafilesinde. Bu şu demek. En az bir dil biliyor demek. İşte Fransızca bilenler var, İtalyanca bilenler var. İyi bu. Hiç bilmeyen yok. En az bir dil bilmiyor, doğru mu?
Hı hı.
40 kişilik bir turist kafilesinde, burası 40 o zaman, doğru mu? Fransızca bilen 24 turist, İtalyanca bilen 22 turist olduğuna göre yalnız İtalyanca bilen kaç turist vardı? Şimdi bir şey dikkatimi çekiyor. Fransızca bilen 24, İtalyanca bilen de 22, topladım 46. 40 kişilik kafilede nasıl 46 kişi oluyor?
Hı. O zaman 6 kişi.
Arası, ortak.
Evet.
Doğru mu? 40 çıktım. 6 kişi her iki dili biliyor, tamam? Kesişim yani. O zaman bakalım. 24 turist Fransızca biliyordu. 6'sı buradaysa geriye kaç kaldı buraya? 18 mi? 22 turist İtalyanca biliyordu. 6'sı buradaysa buraya 16 kaldı. Yalnız İtalyanca bilen bitti. 16. Anlaştık mı?
Evet hocam anladım.
Al bakalım. Ne kadar sevindim değil mi anlayınca?
Bir sınıftaki öğrencilerin %40'ı resim kursuna, %55'i müzik kursuna gitmektedir. Resim kursuna gidenler var, müzik kursuna gidenler var. Tamam. Bu sınıfta öğrencinin %15'i her iki kursa da gitmektedir. Doğru mu?
Hı hı.
Bu sınıfta yalnız resim kursuna giden 12 öğrenci olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır? Şurası gitmemektedir, yapalım şunu. Gitmemektedir. Yanlış yazmışız buraya, tamam.
Hı hı.
Bunu şimdi o zaman gitmeyenler var. Doğru mu? Her iki kursa. Burası %15 mi? Tamam.
Hı hı.
Peki geriye şuraya kaç kaldı? %85 kaldı mı? Ama bir şey dikkatimi çekiyor. %40'ı resim kursuna gidiyor. %55'i de müzik kursuna gidiyor. Toplarsam %95 yaptı mı?
95. Evet.
Ama 85 olması gerekiyor. O zaman %10 <coughs> her ikisi mi?
Hı hı. Her ikisine de gidiyor.
Bravo. Var mı soru?
Yok.
Dönelim. Resim kursuna 40 vardı. Buraya %30 mu kaldı?
Hı hı.
Müzik kursuna 55 vardı. Buraya %45 mi kaldı? Tamam, 55.
Aynen. Hı hı.
Şimdi diyor ki bu sınıfta yalnız resim kursuna giden 12 öğrenci. Yani %30'u 12 miymiş?
Evet.
Onun sınıf mevcudu. Sınıf mevcudu %100 mü?
Aynen.
Kaçtır? Oranlama yapalım. 30 çarpı x eşittir. Doğru mu?
Evet.
100 çarpı 12. Bir sıfır buradan gitsin. 3 de bunu sadeleşsin. 4 çarpı 10'dan 40 mı? Anlaştık. Hepsini bulabilirsin. Yalnız müzeye giden kaç kişi var?
Hı hı.
İşte hiçbir kursa gitmeyen kaç kişi var? Al bakalım. İngilizce ve Almanca bilenlerden oluşan 66 kişilik bir kafilede İngilizce bilenler Almanca bilenlerin 3 katı, yalnız Almanca bilenler ise her iki dili bilenlerin 2 katıdır. Buna göre kafilede yalnızca İngilizce bilen kaç kişi vardır? Şimdi hemen yazalım. İngilizce bilenler, Almanca bilenler. Bilenlerden dediği için bilmeyen yok.
Hı hı.
Çizmiyorum. 66 kişilik. Tamam, burası 66. İngilizce bilenler Almanca bilenlerin 3 katı. Şimdi İngilizce burası, Almanca burası. Bunun 3 katı. Devam edelim. Yalnız Almanca bilenler ise her iki dili bilenlerin 2 katı. Her iki dili bilenlere x desem, yalnız Almanca bilenler 2x mi? Şimdi dönüyorum. İngilizce bilenler Almanca bilenlerin 3 katı. Almanca bilenler 3x mi?
Evet.
O zaman İngilizce bilenler 9x mi? 3 katı.
Evet.
Şurası 9x ise buraya 8x kaldı mı Kübra?
Evet. Hı hı.
Tamam, 66 değil miydi?
Hı hı.
8, 9, 2 daha 11x mi?
Hı hı.
Şöyle yapalım. Eşittir 66. X buradan kaç oldu?
6.
6. Yalnız İngilizce bilen 8x miydi? 8 çarpı 6 48.
Evet.
Anlaştık. Al bakalım.
Ne kadar hızlı gidiyoruz böyle. Tüm öğrencilerin matematikten geçti. He, şimdi güzel. 28 kişilik bir sınıfta Türkçe ve fizik dersinden geçen 8 öğrenci vardı.
Hı hı.
Şimdi tüm öğrenciler matematikten geçti nasıl olacak? Bana şunu dediği zaman tüm öğrenciler matematikten geçiyor ya da herkesin İngilizce bildiği ya da işte her evde buzdolabı var gibi bir şey dediği zaman bu evrensel kümedir. Neden? Şimdi bak bir A kümesi var bir de evrensel var. Doğru mu?
Evet.
Şimdi A'nın elemanları evrenselin içinde aslında, doğru mu? Ama evrenselin bazı elemanları A'da yok. Şimdi ben burada nereye koyarsam koyayım bu noktayı, buraya, buraya, buraya nereye koyarsam mutlaka evrenselin içindedir, doğru mu?
Aynen. Evrenselde var.
Dolayısıyla tümü matematikten geçmiş. Demek ki matematik en dışta mı? Buradaki herkes matematikten geçmiş.
Hı hı.
Bir de Türkçe ile fizik vermiş buraya. Burası Türkçe olsun, burası da fizik olsun. Şimdi 28 kişi, tamamı 28 kişiymiş. Türkçe ve fizik dersinden geçen 8 öğrenci. Şurası 8 mi?
Aynen.
Tamam. Bu sınıfta yalnız matematikten geçen 10 öğrenci olduğuna göre. Şimdi şurası 10. Niye? Bunlar yalnız matematikten geçmiş çünkü. Fizikle Türkçe hiç dokunmamış. Yalnız 2 dersten geçen. Şimdi burası çok önemli. Dikkat. Şu arkadaşlar nereden geçmiş? Kübra söyle bana.
Şeyden.
Şunlar. Türkçeden geçmiş.
Türkçeden <laughs> şeyden.
Aynı zamanda matematikten de geçmiş.
Evet. Ama bir kısmı da fizikten geçmiş.
Doğru mu? Evet. Şurası değil mi?
Evet. Hı hı.
Ben sadece şurayı sordum. Türkçe ile matematik.
Ha, tamam. Türkçe'de matematik.
Peki burası?
Fizik.
Fizikle matematik aynı zamanda.
Matematik.
O zaman aslında bana şunla şunun toplamını mı soruyor bana?
Evet.
Peki bunun hepsi şöyle yapalım. A, B olsun.
Tamam.
Zaten A artı 8 artı B artı 10 eşittir 28 değil mi?
Hı hı.
A artı B buradan 10 geldi mi? Bana da 10'u soruyor mu?
Geldi hocam. Evet.
10. Anlaştık.
<laughs> Anladım hocam.
Şurası hep şey gibi geliyor. Sadece Türkçe gibi geliyor. Şunları katmazsan evet sadece Türkçe.
Evet ben.
Ama aynı zamanda matematikten de geçti bunlar.
Evet. Dışarıda göreceğiz.
Şurası sadece fizik. Evet dışarıyı da görmen lazım. Al bakalım. Bir sınıftaki gözlüklü erkeklerin sayısı. Şimdi şöyle bir durum var. Bunlar hep bizden kaldı değil mi? Bir önceki sayfada.
Evet hocam. <laughs>
Şöyle bir şey var. İki türlü çözüyoruz. Bir, kümelerle çözüyoruz Venn şemasıyla.
Hı hı.
İkincisi tablo kullanıyoruz. Şimdi matematikten geçti, fizikten geçti, Türkçeden geçti, matematikten kaldı, fizikten kaldı, Türkçeden kaldı. Bunlar aynı şeydir. Ya da işte İngilizce bilecek, Almanca bilecek, İtalyanca bilecek, Fransızca bilecek. Bunlar aynı şeydir. Ama gözlüklü olmakla sarışın olmak aynı şey değildir. Ya da erkek olmakla işte yeşil gözlü olmak aynı şey değildir. Doğru mu? Bunun için tablo yapmam gerekir. Şimdi bakıyorum. Bir sınıftaki gözlüklü erkeklerin sayısı gözlüksüz kızların sayısından 4 fazladır. Gözlüksüz erkeklerin sayısı gözlüklü kızların sayısından 6 fazladır. Bu sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının 2 katı olduğuna göre sınıf mevcudu kaçtır?
Şimdi gözlükler var, gözlüksüzler var, kızlar var, erkekler var.
Evet.
Bunların hiçbiriyle bağlantı yok birbiriyle.
Ama gözlüklerde kız ve erkek.
Evet, şimdi şu ikisi aslında birbiriyle bağlantılı. Şu ikisi bağlantılı ama kendi aralarında hiç bağlantısı yok.
Evet.
Doğru mu? Yani matematik dersinden geçmek ve fizik dersinden geçmek aynı şey.
Evet.
Ya da kalmak aynı şey.
Hı hı.
Ama gözlüklü olmakla erkek olmak ya da gözlüksüz olmakla kız olmak aynı şey değil. Dolayısıyla tablo yapıyorum. Nasıl bir tablo yapıyorum? Şu 4 tane veriyi kullanıyorum. Gözlüklüler var, gözlüksüzler var, kızlar var, erkekler var.
Hı hı.
Bunlar kızların tamamı, bunlar erkeklerin tamamı, gözlüklerin tamamı, gözlüksüzlerin tamamı.
Evet. Hı hı.
Şimdi gözlüklü erkeklerin sayısı, gözlüklü ve erkek burası mı? Gözlüksüz kızların sayısından 4 fazla. Gözlüksüz kız x ise burası x artı 4 müdür?
Aynen.
Var mı sorun? Döndüm. Gözlüksüz erkeklerin sayısı, gözlüksüz ve erkek, yani şurası.
Hı hı.
Doğru mu? Şöyle çizelim. Burası. Gözlüklü kızların, gözlüklü kızların sayısından 6 fazlaymış. O zaman sen de y ol. Sen de y artı 6 olur musun?
Evet.
Tamam. Şimdi kaç tane kız var burada? Y artı x tane. Kaç tane erkek var burada? X artı y artı 10 mu?
X artı.
6 artı 4.
Evet.
Bu sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının 2 katıymış. Yani x artı y artı 10 eşittir 2y artı 2x'miş. Kızların sayısının 2 katıymış.
İki katı, evet. Hı hı.
Bunları bu tarafa geçirirsem x artı y eşittir 10 kalır mı burada?
Kalır hocam.
Bana diyor ki olduğuna göre demiş sınıf mevcudu. Şimdi sınıf mevcuduna bakıyorum. Y var, artı x var, artı bir tane daha x var, artı bir tane daha y var, artı bir de 10 var, doğru mu?
Evet.
X artı y'yi biz 10 bulduk mu?
10'du. Bu da 10.
Burası da 10, bu da 10. 30. Gayet basit. Anlaştık.
Evet hocam, tabloyla kolay hocam.
Al bakalım tabloyla. Zaten aklına hemen geliyor. Sen çizmeye kalksan yerleştiremiyorsun. Şimdi kime kız diyeyim, kime erkek diyeyim, kime gözlük diyeyim, anladın mı?
Hı hı. Evet.
Yetişmiyor. Son sorumuzmuş. Herkesin yalnız bir dil bildiği bir sınıfta. Şimdi hiç bilmeyen yok. Bir, evrensel yok.
Hı hı.
İki, kesişim yok. Çünkü herkes bir dil biliyor.
Evet.
İngilizce bilmeyen 12 öğrenci, Almanca bilmeyen 18 öğrenci, Fransızca bilmeyen 8 öğrenci olduğuna göre Almanca bilen kaç öğrenci vardır? Şimdi İngilizce bilenler bunlar olsun. Almanca bilenler bunlar olsun. Fransızca mı diyor? Fransızca bilenler bunlar olsun. Niye hiç kesiştirmedim? Çünkü diyor ki herkesin yalnız bir dil bildiği. Anlaştık? Yani ya yalnız İngilizce biliyor, yalnız Almanca biliyor, yalnız Fransızca biliyor.
Evet. Hı hı.
İ desin, A desin, F desin. Hadi direkt bu harfleri verelim.
Hı hı.
İngilizce bilmeyen kapattım. A artı F mi?
Aynen.
Eşittir 12'ymiş. Almanca bilmeyen I artı F mi? Eşittir 18'miş. Fransızca bilmeyen, Fransızca kapattık.
Evet.
I artı A.
Aynen.
Kaçmış? 8 mi? Topla taraf tarafa 2 tane I, 2 tane A, 2 tane F.
Hı hı. Evet.
Yani iki parantezinde A artı I artı F mi? 18, 28, 30, 38. Böldüm 2'ye A artı I artı F. 19 oldu mu?
Hı hı.
Bana ne soruyor?
Almanca bilen kaç kişi var? Almanca bilenler A mıydı?
Evet.
I artı F kaç? 18 mi?
Aa, evet.
18 yazdık. A'ya ne kaldı?
Bir kişi.
1. Bu kadar basit.
Bu kadar.
Anlaştık?
Anladım hocam.
Deyip burada bitirelim. Soru çözümünde görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bir konumuzun daha sonuna geldik. Soru çözümünde, bu videonun, evet, kümelerin soru çözümünde görüşmek üzere.
Tekrar buluşacağız. Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.